Herkese merhabalar. Evet, daha önce yapmayı, koymayı, çekmeyi planladığım deri ceket videosunu ancak çekebiliyorum. Arada bir İstanbul'a gitmiştim. Ablamı ziyaret etmiştim. Hem de ona yaptığım MacBook cover'ı ona vermiştim. Onun videosunu da görebilirsiniz. Şurada burada bir yerlerde. Hatta İstanbul'da çok güzel AKM'yi, ben çok uzun zamandır İstanbul'a gidemiyordum. AKM'deki kütüphaneye gittim. Gerçekten inanılmaz referanslar var. Eğer tasarım, sanat, design, yani yaratıcı herhangi bir şeyle ilgileniyorsanız oradaki referans kitaplarını muhakkak İstanbul'daysanız veya gittiğinizde görün. Gerçekten çok güzel. Vitali Hakko çok güzel bir koleksiyon yapmış. Aynı zamanda Akbank Sanat'taki dijital sergiyi gezdim. O da çok iyiydi. Böyle bir İstanbul haftasından sonra geri İzmir'e geldim. Bu ceketim duruyordu. Bunu yapmak istiyordum ne zamandır. Havalarda tam ısınamadığına göre dedim yapayım da giyebileyim en azından bir iki defa daha. Ben bu ceketi sadece bir defa giyebildim. Ondan sonra anlamadığım bir şekilde dolapta böyle şeyler oldu. Her şeyi denedik, çıkmıyor. Bu arada bu gerçek deri ceket değil. Bu normal, yani bilmiyorum ne, plastik yani muhtemelen. Bakalım hemen ne olduğuna. Maviden almıştım ben bunu ve sadece bir defa giyebildim. %100 poliüretan. Aynen. Plastik yani. Böyle yakasında, kollarında anlamadım. Yanındaki mont mu boyadı, başka bir şey mi oldu? Benim bir ara Çeşme'deki dolabımda nem problemi vardı. O zaman mı oldu bilmiyorum ama her yerinde bir şeyler var. Ve çok da sevdiğim bir ceket. Ay, aşırı eğlenceli, aşırı tatlı. O yüzden bunu emekliye ayırmak yerine boyuyoruz. Aynı zamanda akrilik markerlarımı başka bir yüzeyde de kullanabiliyorum. Çünkü MacBook cover'ını boyarken aynı zamanda akrilik markerları da test edip denemiştim farklı markaları. Aynı şekilde bu yüzey üzerinde de deneyeceğim. Çok farklı bir yüzey sonuç olarak. Ondaki kayganlık beni bayağı bir zorlamıştı. Neyse, ben şu an ne yapacağımı bilmiyorum. Sadece şey biliyorum ki şu lekeler kapanacak. Bakalım, başlayalım hadi. En son dedim ki benim en sevdiğim desenleri yapayım buna, böyle abstrakt olsun. İşte bu iki kenarlarına önce bu en çok kullandığım ve en sevdiğim yay desenlerini, bazen gökkuşağı <laughs> bazen yay diyorum ama yay bence bunlar. Yay desenlerini yaptım. En sevdiğim renklerde. Buraya devam ediyorum aynı şekilde, bu bir kolu. Kolun tepesine de bu şekilde yay desenlerinden yapayım istedim. Birazcık fark etsin ama genel olarak bu renki kullanacağım ve siyah tabii ki.
Kolları en kötü bu arada yani. Bu ne olabilir? Gerçekten şaka gibi, mürekkep gibi bir şey. Bilmiyorum yani, dolapta her yerine başka bir şeyden olduğunu düşünmüyorum monttan boyadığını. Çünkü askıya göre arkasında da var, önünde de var yani. Hani hem önünde hem arkasında aynı montun olması gerekiyor. İmkanı yok böyle bir şeyi. Bilmiyorum. Neyse artık böyle de tatlı güzel oluyor. Ama bu benim gerçekten beyaz deri ceket konusundaki şanssızlığım yani. Bu benim ikinci bozulan beyaz ceketim. Annem onu temizleyiciye göndermiş. Temizleyiciden daha kötü bir şekilde döndü. Ondan sonra onu da griye boyattık o yüzden yani. Onu direkt böyle dericiye boyatmıştım. Ama ondan sonra bunu gördüm. Hem böyle püsküllü, fringe'li, eğlenceli falan diye aldım. Bu da ilk giydikten sonra böyle oldu. Bilmiyorum. Almamam mı gerekiyor? Beyaz deri ceketim olmaması mı gerekiyor acaba? Çok da seviyorum beyaz deri ceket giymeyi. Nedir bu şanssızlığım, ben de anlamadım. İşin ilginç yanı da hiçbirine boya olmadı. Benim genelde kıyafetlerim boyadır, bir malzemedir falan, o tip şeylerle bozuluyor. Çünkü hani genelde tabii ki de evde çalışırken çalışacağımı bildiğim zaman eski püskü kıyafetler giyiyorum. Ama bazen üstümde başka şeyler varken de bir anda bir işlerin peşine düşebiliyorum. Genelde kıyafetlerim bu yüzden bozuluyor. Ama en sevdiğim ve en çok bozulan şey olan beyaz deri ceketler tamamıyla benim dışımdaki sebeplerden dolayı bozulup bozulup duruyor. Ve bu arada bunu yapmak birazcık uzun da sürüyor. Çünkü durup durup kurumasını bekliyorum iyice. Üst üste boyaları kullandığımdan dolayı birbirine bulaşmasın diye. Habire bekliyoruz kurusun. Şimdi bu iki şekil bir şekilde buluşacak bakalım. Onun peşindeyim. <laughs> Evet, aylar sonra dermiş. Kollar çok uzun sürdü ya ama bitti. Zaten en çok desen olan yerlerde bu kollarıydı. Hani böyle küçük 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 desenler. Şimdi burada böyle boş boş yuvarlaklar var. Bunlar neden? Gördüğünüz gibi şurada bir tanesini denedim. Dedim ki bir şu en baskın rengimiz şu turkuaz zaten. Bununla en iyi sarı renk olur bence. Yani başka renkler de olur da sarı bence çok güzel olur bu montta. Ve dedim hani keyifli bir şey olsun. O yüzden şurada deneme yapacağız şimdi. Gülen suratlar olacaklar efendim. Ama böyle hani klasik gülen surat olsun istiyorum. Şimdi bir iki tane Deneme yapmak istiyorum. Gülen suratların gözlerini ne şekilde yapayım diye, yani bir fikir. Şöyle mi yapsam gözleri acaba dedim. Bir fikir normal olabilir ya da normal göz yapayım ben ya. Neden hepsi birazcık böyle kötü niyetli insanlarmış gibi bakıyorlar? Baksanıza hiçbiri böyle çok iyi niyetli değilmiş gibi. Neyse. Şundan yani normal yapmaya <laughs> karar verdim. Sonra da diyorum ki yani şuralarda birazcık var. Hani önlerinde var. Oralara birazcık bu desenleri taşırayım. Ama ceketin arkasında hiçbir şey yok. Tertemiz. Orası lekelenmemiş buraları. O yüzden burayı boş bırakayım dedim. Birazcık ceketin kendisi de şey olsun. Çünkü çok fazla böyle her yerine desen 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 yaparsan da çok yorucu olabiliyor. Püsküllerin uçlarını belki bazılarını turkuaz yapabilirim diye düşündüm. Bir de şu dikişlere belki bir şeyler yapabilirim. Birazcık da gider şey oluyor ama yani yaptıkça düşünüyorum. Ama şimdi iyi ki şu yuvarlakları gülen surata çevirip bu kolunda da var. Onu göreceğim. Ondan sonra yakasını da sarılı gülen suratlar yapayım istiyorum. Hatta dışı öyle olsun, içi belki kollarındaki desenler olsun. Yani kaldırınca böyle yaptığında başka bir şey, böyle yaptığında başka bir şey olsun diye. Ara ara bunu ben yaptıkça giyiyorum. Giyip bakıyorum. Hani neyin güzel göründüğüne karar veriyorum. Öyle devam ediyorum. Allah şeker oldu. Belki sonra bir tane gözünün içine beyaz pıt nokta koyarım, bilemedim. Ama güzel oldu. Bu arada şunlardan da yani bu asetat kalemleri, Sharpie'ler, permanent markerlar, bunları da kullanabiliyorsunuz kıyafetlerde. Daha önceki videoda, MacBook boyadığım videoda küçük böyle bir not olarak aşağıya düşmüştüm sadece. Hani Sharpie akrilik marker değildir ama kalıcılığı aynıdır diye. Bu doğru. Akrilik marker değil, bunlar kalıcı marker, permanent marker. Bunları da kullanabilirsiniz. Hele altına akrilik marker kullandıktan sonra üzerine permanent marker kullanıyorsanız, benim buralarda Sharpie kullandım. Şimdi üzerinin içine de bu küçük uçlu Faber-Castell'inkini kullanacağım. Hele hele akrilik markerların üzerine kullandığınızda daha daha kalıcı oluyor ve renklerini de daha iyi gösteriyor. Bunlardaki tek handikap bazen direkt yüzeyine uyguladığınızda hani tam siyah olamayabiliyor. Ama aynı şekilde kalıcı bunlar da, yani bunlar da çıkmıyorlar, onu biliyorum. Bunu da böyle bir not olarak düşmek istemiştim. Akrilik markerlar konusunda da bir önceki videodan beri bu malzemeyle de fikrim değişmedi. Molotow markası gerçekten çok iyi. Acayip tavsiye ediyorum. Baktım bunun çok farklı çeşitleri de var. Mesela daha birazcık daha farklı fazla fiyata. Ben böyle bu ucu, hem bu tarafına daha ince bir ucu olan iki uçlularını da alabiliyorsunuz. Yani Posca gibi illa farklı farklı poskalar almanıza gerek kalmıyor.
Ve de benim Poscalarda çok yaşadığım bir şey. Şu uçları, şurası gördüğünüz gibi. Bunlar bozuluyorlar. Ve onlar bozulduğunda kalem, yani mesela bu birazcık bozulmuş. Kalemin içerisinde mürekkebiniz kaldıysa bile, boyanız kaldıysa bile kullanamıyorsunuz çünkü uçları bozuluyor. Ve de Molotov'un yedek uçları da satılıyor. O yüzden bir adım daha öne geçti bende. Hem içlerini doldurabiliyorsunuz, hani kalemin kendisini bir daha almanıza gerek yok. Hem de şu uçları değişebiliyor. Hem de ben bir sonraki defada yalnız iki uçlusunu alacağım. Onun olduğunu bilmiyordum. O daha kullanışlı olur eminim. Bir de dayanıklılığına bakacağız. Yani şu anda bu cekette de en çok bunu kullandım. Daha önceki MacBook cover'ında da en çok bunu kullanmıştım. Ve şu anda daha sekme yapmadı. Şu anda benim için en iyi bu. Bundan sonra tabii ki de her zaman Posca. Posca bu işi biliyor. Hani kesinlikle Molotov'u överken Posca'ya bir şey demek istemiyorum ama Posca'nın da gerçekten refill'i olabilmesi ve hadi refill'i geçtim de şu ucunun değiştirip bu ucun ayrı satılması gerekiyor gerçekten. Çünkü kalemlerin içinden boyayı çıkarmak için böyle habire bastırıyorsunuz ve uçlar çok çabuk bozuluyorlar. Hatta ben bazen <laughs> yeni Poscalarımdan, hani ilk aldığınızda burada mürekkepler olmadığı için fırt diye o şeyi alıp çalabiliyorsunuz başka Poscalara. Ama sonra yeni aldım, o diğer Posca uçsuz kalıyor falan. Uçsuz bir kuyuya dönüşüyor olay. Buradan Posca'yı sesleniyorum. Uç yapın dermiş. Kalemler konusunda tekrar bir değerlendirme yaparsam da bunun üzerinde de değişmedi. Yine en iyi benim için Molotov ve Posca. Yani Posca ile Molotov kalite olarak hemen hemen aynı. Molotov'un biraz daha avantajları var. Çok fazla böyle kalemler kullanıyorsanız diyorum. Ama Posca ile Molotov gerçekten bu işi biliyorlar yani. Bronze ve diğer Art Zone'a gelirsek de yani arkadaşlar orta segment olarak söyleyebilirim onları size. Hani çok kötü değil. İşinizi görür mü görür. Çok iyi mi? Yani değil. <laughs> Söylemem gerekirse hani kalıcılığı, içindeki pigmenti bu Posca ve Molotov'lar kadar iyi değil. Düzgün hani bu işi gerçekten bu işi yapıyorsanız, öylesine bir şey hobi projesi değilse paranızı Posca veya Molotov'a vermenizi öneririm. Ama ufak küçük hobi tarzı projeleriniz için diğerlerinden faydalanabilirsiniz diyorum. Yani şu Posca'nın fırt diye rengi vererek, ki bu sarı, yani sarılar normalde pigmentler zor, zor bir pigmenttir yani daha böyle transparan görünebilir. Ne kadar fırt diye şey yapıyor. Şimdi yani diğer Art Zone'la bunu yapmaya çalışsam birkaç kat yapmak zorunda kalabilirim yani aradaki farklarını da öyle anlatabilirim. Pigment farkı oluyor. İçerisinde daha fazla, daha kaliteli pigmentler kullanıyorlar diğerlerine göre bunlarda. Evet, şimdi kurumasını bekliyoruz. Sonra gülen suratlarımızı bitireceğiz.
Günler sonra ceketim bitti. Çok mutluyum gerçekten. Bence çok güzel oldu ya. Ya böyle çok şeker oldu. Benim tabii en sevdiğim renkler olduğu için. Şöyle kapatınca ayrı, biraz şöyle de oluyor falan. Aynı zamanda şu da çok hoşuma gitti. İsterseniz böyle açıp gülen suratlar olabiliyor. <laughs> Bayağı eğlendim aslında bu cekette. Biraz şuralarına da belki bir boya sürsem mi falan diye düşünüyordum. Ama sonradan vazgeçtim. Bilmiyorum, belki kullandıkça modifiye edebilirim. Böylece de bir kıyafetimizi daha bozulmasına rağmen değerlendirmiş olduk. Daha önce de çok kirlenen bir beyaz Nike'larımı boyamıştım. Onun da videosu şuraya gelsin. Ben böyle ara ara kıyafetlerimi tekrar geri dönüştürüyorum. Bunları da sizlerle paylaşacağım. Aynı zamanda da dediğim gibi akrilik marker ve Sharpie hakkında da konuştum bu videoda sizinle. Bunlarla ilgili herhangi bir sorunuz varsa yorumlara yazabilirsiniz. Onun dışında izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.